Kıymetli takipçilerim, bugün sizlere orkide bakımı nasıl yapılır o konuda bilgi vermek istiyorum. Orkidelerin bakımı gayet kolay, gayet e, herkesin yapabileceği kolaylıkta bir bakım. Fakat çoğu kişi bazı şeyleri bilmediği için sadece normal su vererek işte yok orkidem çiçek açmadı, işte orkidem çürüdü, işte orkidem e, yaprakları sararıyor, düşüyor, ne yapmam lazım diye. E, hatta yorumlarda da işte benim orkidelerim çiçekteyken, çiçek açmışken nasıl bakıyorsun, ne koyuyorsun, sularına bir şey katıyor musun diye birçok sorular alıyordum. Şimdi takipçilerim, ben size çok basit bir püf noktası vereceğim. Normalde pilav yaparken pirincinizi yıkıyorsunuz ya. İşte pirincinizi yıkadığınız suyu atmayın. O su bu orkidelerin ilacı. on beş günde bir işte o pilav suyu, yani o pirincin suyunu orkidelerinizin dibine koyun. Bir de yumurta haşladığınız zaman yumurtanın suyu, onu da orkidelerinizin içine koyun. Ben öyle yapıyorum. Hatta ben şunu da yapıyorum. O pirinç suyunu katacağım zaman içine bir tane çubuk tarçın atıyorum. Bir müddet bekletiyorum onu. O tarçın, yani toz tarçın olmuyor yani toz tarçın e, şeyi bozuyor, o suyu bozuyor. Çubuk tarçın en güzeli. Hem fazla şeyini de vermiyor suya, çok az veriyor. O da çok faydası var orkidelere. Bir de ben arada karbonatlı suyla e, yapraklarını silerim. Ya da böyle bir fısfısım var. Fısfısla yapraklarına fışkırtırım. O da hem yaprakları besliyor, yapraklarda mantar olmasını engelliyor. İşte herhangi bir sinekleme bilmem ne onları önle, önlüyor. O karbonatlı su. Onu da mutlaka yapın. Bir de e, diyelim ki dibinde toprak, normal toprak koyduğunuz zaman o kök hava alamadığı için çürüme yapıyor. İçin normal toprak olmuyor. Mesela ceviz kabuğunuz varsa ceviz kabuğu koyun. Ya da e, normal işte bu çiçek satan yerlerde orkide toprağı deyin. Onlar size böyle paket içinde verirler. İşte bir paket alsanız yeter. E, fazla koymayacaksınız dipte. Yani kök hava alacak. Hava alacak şekilde olacak. Böyle üstlerine biraz biraz bir iki kaşık, üç kaşık koyun. İşte on beş günde bir, bir ayda bir neyse. Çünkü bir müddet sonra yani bitki büyüdükçe o şeyler yetersiz geliyor. Çünkü kökler bayağı bir şey yapıyor. Mesela ben ana büyük kökleri, mesela eski olanları baktım yenileri geliyor. O eski olanları keserim.
Mesela çiçek açtı değil mi? Böyle çiçek açtığı zaman böyle bir sapı var. Sapın üstünden çiçekleri geliyor. O sapı mesela hiçbir zaman ben kop-, koparmam. Çünkü dipten yeni çiçek e, sapı gelmeye başladığı anda bakıyorsun o eski sap çiçeklerini dökmüş. Eski sap da şey yapmaya başlıyor. Bakıyorsun bir tomurcuk vermiş. O da oradan da başlıyor çiçek açmaya. Ve e, direkt güneş ışığı olmayacak. Mesela böyle yakıcı güneş ışığı olmayacak. Böyle güneş yatıkken mesela sabah güneşi, ikindi güneşi, bunlar e, çok faydalı. Zaten bütün çiçeklere çok faydalı. Yakıcı güneş yakar, yaprakları yakar. Kökün e, zarar görmesine sebep olur. Artı bir de mesela e, göz değiyor, nazar alıyor. Evet, gerçekten orkideler göze çok çabuk geliyor. Mesela görüyor, ay ne kadar güzel olmuş. Ay böyle dediği an, abi bakıyorsunuz ki yapraklar böyle bıraktı kendini, sararmaya başladı. Onun için de normal bildiğimiz kaya tuzu var ya, kaya tuzu. Hani e, ben mesela inek bakarken ineklere verdiğim tuz. Onu böyle bir cincik, bir cincik yani fazla değil, tuzlu değil. Bir cincik o sulama sularına atın. Onun da e, göze iyi gelir. Çörek otu atın. Ama çörek otu atarken çörek otlarını şöyle hafif bir ezin. Yani bir hafif bir kırın onları. Çünkü atarsın o hemen yeşerir. Başlar e, yani şey ver, yani yeşermeye başlar yani. Onu engellemek için çörek otunu şöyle bir elinizle tıklayın veya bir şeyin üstüne böyle kırın onu. Diplerine çörek otu da koyun. O da çok faydalı. Kıymetli takipçilerim, çiçek sevgi ister. Çiçek eğer siz onu sevdiğinizi bilirse sırf sizi sevindirmek için gayret gösterir çiçek açmaya. Çiçeklerinizi sevin. Evet, ben gerçekten çiçeklerimi kendi evlatlarım gibi, kendi çocuklarım gibi seviyorum. Onların bir sıkıntısı, bir derdi, bir şeyi var mı yok mu soruyorum. Eğer varsa onları gidermeye çalışıyorum. Ve ne yapıyorum? Ee, çiçeklerimle mutlu bir şekilde yaşıyorum. İstiyorum herkes, yani Allah'ın yaratmış olduğu bütün canlıları, bitki, hayvan, insan fark etmez, hepsini sevmeniz, hepsiyle güzel geçinmeniz ve mutlu bir şekilde yaşamanız. Evet kıymetli takipçilerim, bugünkü çekimim bu kadar olsun. Ee, orkide bakımı ile ilgili e, videom daha sonra, şimdi bu e, çiçeklerim, orkidelerim yeniden tekrar çiçekleşmeye başladığı zaman tekrar bir de bir, bir video daha paylaşacağım. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.